Efendim yayına hoş geldiniz, kanala hoş geldiniz. Güzel insanlar, iyi ki varsınız. İyi pazarlar diliyorum hepinize. Beşiktaş Gaziantep Futbol Kulübü maçını arkada bıraktık. Tartışmalı konular da var, tartışılmayacak konular da var. Ben hemen tartışılmayacak konuyu söyleyeyim kafadan. Çünkü onu bazen o başlıkları hiç sevmiyorum. Tartışmalı pozisyonlar diye. Hayır, bazı pozisyonlar tartışılmaz. Dün de A Spor'da ben kendi fikrimi söyledim. Tabii biz yayınlara girmeden önce pozisyonlarla ilgili araştırmalarımızı yapıyoruz. Çeşitli hakemlerle diyelim, bazı hakem dostlarımızla konuşuyoruz. Fikir alışverişinde bulunuyoruz. Adalet neyse, hakkaniyet neyse o olsun istiyoruz. Şimdi sadece benim için tartışılmayan tek pozisyon, tartışılmayacak çok pozisyon var da, Beşiktaş'ın attığı golden önce faul var mı yok mu? Efendim, sertliğe göre değişiyor. Ben faul var derim. Fakat Beşiktaş'ın attığı gol nizami değildir demem. Şimdi nereye geliyoruz arkadaşlar? Faul var ama faulden daha avantaj sağlayan bir şey var mı Antep için? Var. Nedir? Sağ kanattan giden oyuncunun önüne topun düşmesi. Bir atak başlıyor. Bence hakem de bunu devam ettirdi. Bence. Efendim elle göstermedi. Göstermek zorunda mı değil mi? Net değil. Benim fikir aldığım hakemler yok, göstermek zorunda değil. Adam düdük çalmadıktan sonra zaten oyun durmaz ki. Düdük çalmadığı sürece Antep avantajını kullanır. Nitekim pozisyonda devam ettiler. Eğer Vida'yı geçseydi ne olacaktı? Vida'yı geçti, golü attı. Ne olacaktı? Şu denilecekti. Hakemi kutluyoruz. Orada faulü verseydi bu atak olmazdı, gol olmazdı. Faulü vermediği için Antep atağı geliştirdi. Vida'yı geçti, adam golü attı. Tebrik ederiz. Müthiş bir hakemlik başarısı. Bakın. Ya da hiç avantaja bırakmadı, görmedi. Beşiktaşlılar ya faulü niye vermedin? Yani hakemle ilgili yapılan yorumlarda da kullanılabilirdi. Demek istediğimizi anlatabildim mi arkadaşlar? Hakem çok güzel bir avantaj sağladı bence ve topu sürdü. Vida da şahane kaptı bu arada bak. Golün asisti Vida. Tamam, Ghezzal müthiş indiriyor ama asisti Vida. Şimdi zaten diyelim hakem faulü de vermedi. Hani avantaja bırakmıyorum zaten faul değil ki dedi. Vida topu kaptıktan sonra VAR protokolü devre dışı kalıyor artık orada. Neden? Çıkış noktası pozisyonu artık Vida'nın topu kaptığı an. Yani ondan önceki faul var mı yok mu tartışılmaz bile.
VAR'a çağırma imkanı varken Beşiktaş'ın attığı gol VAR'a çağırma imkanı varken hakem VAR'a gitmedi diye bir şey zaten protokolde yok. Söz konusu değil. Bir şey zaten protokolde yok yani söz konusu değil arkadaşlar. Dolayısıyla bu pozisyon tartışılacak bir pozisyon değil ama bu pozisyon üzerinden insanlara bir şeyler öğretebilirsiniz. Ha, pozisyonu şöyle değerlendirebilirler. Yani ben VAR'ı tanımam kardeşim. Ben VAR'ı falan tanımam. Orada bir faul vardı. Niye vermedin faulü? O ayrı. Bak öyle bakarsan ayrı. Ona bir şey demem. Ama VAR var artık. Ama avantaj var. Artı çok daha avantajlı bir duruma geçmedi mi Antep? İşe öyle bakmak lazım. Ya hadi dedim golü iptal etti. Golü iptal etti. Beşiktaş'ın oyunu zaten 1-0 önde değil mi? Antep karşısında. Antep ne zaman açıldı? Golü yedikten sonra. Zaten Beşiktaş ondan önce de net pozisyon yakaladı Aboubakar'la. Bu pozisyon olmasaydı Beşiktaş maçı alamazdı diyebilir misiniz? Hayır. Biraz oyunun gidişatına göre Beşiktaş tempo düşürüyor. Neden? Bir sonraki maç. Neden? Çünkü oyuncular yorulmasın, artık kritik haftalar, ciddi sakatlıklar gelebilir, bir sürü şeyleri var. Şu an Beşiktaş, sadece Beşiktaş'ta birçok takım mayın tarlasında yürüyor arkadaşlar. Sakatlıklar konusunda mayın tarlasında yürüyor takımlar. O yüzden rotasyonlar yapılıyor. O yüzden bazı oyuncular diğer takımlarda bakın küt diye kesiliyor, iki maç oynatılmıyor. Neden? Riski var. Çünkü sakatlıklar konusunda şampiyonluk yarışındaki takımlar mayın tarlasında yürüyor arkadaşlar. O nedenle bu pozisyon tartışılacak pozisyon değil benim nazarımda. Dün bunu A Spor'da belirttim. Bana göre faul. Ama hakem avantaja bıraktı. Ama ya eğer vidayı geçip golü atsaydı ne diyecekti herkes? Hakemi tebrik ediyoruz. Müdahale etmedi topa. Avantaja bıraktı. Gitti golü attı. Bir hakemlik örneği. Arkadaşlar suyun ne tarafından bakarsınız, bardağın ne tarafından bakarsanız onu görürsünüz. Bu kadar basit. Yani şu Beşiktaş hakemlerle maç kazanıyor algısını bir türlü getirtemiyorlar çünkü öyle bir şey yok. Getirtemez. Zaten fazla da tartışma konusu olmadı. Fazla da Twitter'da orada burada yer almadı. Çünkü yani her şey ortada arkadaşlar. Ama ilk fırsatta gösterecekler. Ya işte orada o oldu, burada bu oldu diye.
Beşiktaş alnının teriyle 3 puan kazandı. Burada en önemli nokta Aboubakar olayı. Bütün takımdan özür diliyorum dedi. Ben ne diyorum? Sergen Hoca, millette de yazdım, İnce bir ayar çekti Aboubakar'a. Ve asıl nokta Aboubakar'ın böyle elini kolunu bağlayan nokta ne biliyor musunuz? Bana tepki gösterebilirsin diyor hoca. Olabilir. Aslında onun yeri saha içi değil. Benim odamdır. Bir derdin varsa oraya gelirsin. Bu bir uyarı. Ama asıl vurucu nokta, sen oyundan çıkarken N'Koudou'nun yüzüne bile bakmadın. İşte oradan geldi vurdu ve çok mahcup oldu. Özür diledi zaten. Çünkü inanılmaz bir takımdaşlık var. İnanılmaz bir arkadaşlık var. Bu havanın bozulmaması için elinden geleni yapan bir teknik heyet var. Bir yönetim var. Sergen Hoca'nın amacı futbolculara ne ben kendim büyüğüm ne siz büyüksünüz Beşiktaş'tan diyor. Burada tek büyük Beşiktaş diyor Sergen Hoca. Bu da doğru. Doğrusu bu. Bunu takıma aşılamak da çok önemli arkadaşlar. Sergen Hoca bu konuda başarılı. Tecrübeli de. Futbolculuğu dönemindeki tecrübesinden bahsediyorum. Gayet iyi gidiyor. Aboubakar efendim 5 maç daha oynarsa sözleşmesi otomatik uzuyor. Hatta şöyle söyleyeyim. 5 maç en az 45'er dakika oynarsa. Yani işte bir maçta 4 maç 90 dakika oynadı, bir maçta 15 dakika oynadı olmuyor. 5 maç daha en az 45 dakika süre alması halinde sözleşme uzuyor. Ama yönetim sözleşmedeki parasal değerlerde bir oynama yapabilir mi? Bilmiyoruz. Yapabilir de. Ama oyuncuya işte bir teklif gelir de ona rağmen, yani sözleşme uzatılmış olmasına rağmen, otomatik olarak uzamış olmasına rağmen oyuncuya bir teklif gelir mi? Gelir. Gelirse nedir? Herhalde 7,5 milyon euro falan serbest kalma maddesi var. Bedava aldım bir oyuncu için fena para değil. Bir kısmı Porto evet ama çok böyle %50-50 değil diye biliyorum. Sonuçta bedava aldın. Neredeyse bedava oynatıyorsun. Ve öyle bir para kazanıyorsun. Bir tek durumda hani orada bir durum, ters bir durum yaşanabilir. Premier Lig.
Premier Lig kimsenin hayır diyemeyeceği bir lig. Oranın da parası var biliyorsunuz. Gelen takımı durumuna göre falan belki. Ama benim de tahminim Beşiktaş yönetimi sözleşmesi otomatik uzayacak gibi olan Aboubakar'ı bu nedenle önümüzdeki sene kalmasını daha da sağlamlaştıracak bir sözleşme güncellemesi yapabilir yakın zamanda. Elden kaçırmamak için. Bunu yapabilir. Daha da garanti alabilmek için. Şu an garanti gibi. Oyuncu da buradan çok memnun. İki tane çıkışı var kariyerinde. İkisi de Beşiktaş'ta. Fransa hariç. Portekiz'e gittikten sonraki iki çıkışı burada oldu. O nedenle oyuncu burada istiyor. Burayı seviyor. Ailesi de seviyor. Dolayısıyla onu daha da sağlamlaştırabilecek bir sözleşme güncellemesi olabilir arkadaşlar. Durum budur. Beşiktaş çok önemli bir 3 puan kazandı arkadaşlar. Aboubakar kendine geldi. Ve önümüzdeki dönemlerde Cenk Tosun da kadroda. Başakşehir, Ziraat Türkiye Kupası Başakşehir, Fenerbahçe minimum kayıpla milli araya girdiyse Nisan'da şampiyonluk belgesi kulübün duvarına asılabilir. Yarıştaki her takım için söylüyorum. Mayıslar falan diyorlar ya. Mayıslar tescillenirdi ama arkadaşlar kırılma noktası Nisan aylarında. Çünkü Galatasaray'ın bay haftası var. Fenerbahçe'nin bay haftası var. Sen de o haftalarda kazanıyorsan o zaman işini biraz daha garanti altına almış oluyorsun. Buradaki tek sıkıntı takımın motivasyonunu, takımdaşlığını parçalamak, takımla yönetim arasında kriz gibi şeyler başkaları tarafından pompalanabilir sosyal medyada. Açılan hashtaglerin sahiplerinin kim olduğunu bilmiyoruz. Şenol Güneş dönemi Beşiktaş kazanıyor. Şenol Güneş istifa açılıyordu mesela. Sosyal medyada herkes maskeyle dolaşıyor. Delikanlı adam maske takmaz derler ya, sosyal medyada öyle adamlar yok. Herkes maskeyle. Sadece futbolda değil, her alanda maskeyi takmış kutuplaştırıcı tipler. Dolayısıyla oraya dikkat. Çok zaten kulübü sosyal medyaya entegre ederse olmaz arkadaşlar. Olmaz. Bazı kulüpler, bazı kulüp yönetimleri bu hatayı yapıyor. Durum budur. İkinci videomuzda gelecek arkadaşlar. İkinci videonun konusu Vida sözleşme. Bilal nedir bu Bilal? Eskişehir'den gelen Bilal neyin nesidir? Ve diğer işte Ghezzal'dı, işte Rosier'dir. Diğer dedikodular. Efendim ikinci videoda görüşmek üzere.